Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 2022 yılı Nisan ayındaki ilk yavrularımız gördüğünüz gibi çıktı. Biraz güneşleteyim dedim. Annesiyle beraber dışarıya çıkardım. %85 verim oldu. 12 yumurta koydum. 10 tane yavrumuz oldu. Hayırlısı bakalım inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi bundan sonra içeride iki tane daha yatan var. Kuluçka makinesinde yatanlar var inşallah. Bu sene bereketli bir yıl olacak. Evet, annesi biraz da serin içeri. Dışarı güneş diye çıkardım, bakalım hayırlısı. Bundan sonra sık sık video yayınlayacağım inşallah.